Emin misin?
Evet.
Pekala Seydi. Şuna bakın, hem de manzaralı bir banyo bu ha.
Aha, burada yeterli suyumuz var efendim.
Avarambas, seremoni dansı, bir çeşit kutlama törenidir.
Kişisel mi? Yoksa geleneksel mi?
Ah, sanırım ikisi de. Galiba yarına kadar sürecek.
Hep yardım mı edersin?
Güzel olurlarsa.
Evet. Nasıl buldun?
Müthiş. Onun hiç istemediği bir şeyi yaptığımızın farkına vardım.
Çok iyi bir insansın.
Tarzan bizi geri götürecek mi?
Evet.